Herkese merhaba arkadaşlar. Dün 5 Ekim Salı günü paylaşım yapmıştık. Toplamda 7 kupon paylaşmıştık. Üstte gördüğünüz video. Arkadaşlar kanalımız yeni. Lütfen abone olun, takip edin. Tavsiye edin. Çok güzel şeyler yapacağız bu kanalda. Çok güzel farklı çalışmalar olacak arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. 5 Ekim Salı tahminleriyle 7 kupon paylaşmıştık arkadaşlar. Kuponlarımızı size hemen buradan göstereyim. Toplam 7 kupon paylaşmıştım. Üstte sol tarafta heyecanlı tahminler 3 yazıyor biliyorsunuz. Onu 7 olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde ayarladım. Bunun dışında arkadaşlar 3 kupon kazandı. Kazanan kuponlarımız bu arkadaşlar. Birinci kupon bu 3 sırası. 4 sırası olan. Bunun oranı 3.62, bunun 2.72 ve 3.24 olarak 3 kupon kazandı arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu ifade edeyim sizlere. Öncelikle ben videomda, yani dünkü videomda sizlere bu kuponlarla alakalı şey demiştim. Toplu şekilde saat sırasına göre değil, siz farklı saat sırasına göre oynayın. İçinden kupon çıkartın. O şekilde de kupon oluşturabilirsiniz demiştim. Güvenimiz tam olduğunu söylemiştim. Farklı bir analiz olduğunu söylemiştim. Bunlarla alakalı kupon yaptınız mı yapmadınız mı bilmiyorum ama onun için ben yine de sizlere tekrar bir hatırlatma yapıyorum arkadaşlar kısaca. Hemen şuraya bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2.5 üst tahminleri aynı maçlar kontrol edebilirsiniz. Şunun ışığını da açalım. Işığı kapalı kaldı. Çok özür diliyorum. Işığını açalım. Hemen tekrar diğer kuponları görün. Işığı kapalı kalmış. Kusura bakmayın. Efendim kuponlar bu şekilde. 2.5 üst arkadaşlar. Size verdiğim tahminlerin aynısı. Hepsini birleştirip akşam kendim seçip yaptığım bir kupon arkadaşlar. İşte 1000 liraya 14.000 lira vermiş bir kupon. Ve bunun dışında 1.5 üst, bütün maçların 1.5 üst tahminleri geldi kazandı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bütün hepsi. Bu arada 3 kupon kazandı ama diğer 4 kupon hepsi bir maçtan yattı. Bir golden yattı.
Onu da hatırlatmak istedim arkadaşlar. Garantiye gidin. Siz kendinize göre bir analiz çıkartıp oynayabilirsiniz. 1.5 üstte devam edebilirsiniz. Bu şekilde farklı kendiniz seçip kombin edebilirsiniz maçları. Bültenler tam bülten olarak paylaşım yapacağım arkadaşlar. Yani gün her saat başı bir kupon olacak şekilde saat sırasına göre üçerli şekilde size bütün bülteni tahmini kuponunu yapacağım. Yani istediğiniz zaman girdiğinizde burada maç bulabileceksiniz arkadaşlar. Diğer kupon da bu arkadaşlar 0.5 üst.
Penti çocuk giyim ürünleri Trendyol'da. Polo yaka tişörtten pijama takımına en trend ürünlerde özel fırsatları kaçırma. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Kuponumuz arkadaşlar bu. 0.5 üst arkadaşlar olanlar vardı, olmayanlar vardı. İşte olanlardan çıkarılmış. Bu şekilde. Bu da 2.94 oran verdi. Toplamda 2.94 oran veriyor. Bu da kazanmış oldu. Takip edin arkadaşlar. Lütfen tavsiye edin. Paylaşımları herkesin görmesini sağlayacak şekilde tavsiye edebilirsiniz. Abone sayımızın yükselmesi için de lütfen abone olun ve tavsiye ettiğiniz kişilere abone olmasını söyleyin. Beğeni atın. Hızlıca ilerleyelim. Çünkü daha çok farklı analizler, çok farklı kazançlar olacak arkadaşlar. Her gün paylaşım yapmaya çalışacağım. Yapacağım da. Sizlerin sayesinde bu işi çok ilerleye taşıyıp sizlere asıl hedefim canlı tahmin arkadaşlar. Canlı tahmini bir önceki videoda da bahsettim. Canlı tahmin çok farklı. Canlı tahminde dediğim gibi canlı tahminin her maçına kefil olurum. Hiçbir şekilde sıkıntı olmadan devam ederiz. Onun için de biliyorsunuz belli sayıda abone ve işte diğer şartlar gerekiyor. Onun için bir genel olarak bir platform oluşturup o şekilde orada canlı yayın yapmamız gerekiyor. Stüdyodan bahsediyorum arkadaşlar. O yüzden ileride onu düşünüyorum. Şimdilik siz buradan devamlı para kazanın. İlerleyen zamanda da kısmetse Allah'ın izniyle o da gerçekleşir. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kuponları size göstermek istedim. Yarının maçları yani 6 Ekim maçlarını sizlerle paylaşım yapacağım arkadaşlar. Çarşamba maçlarını sizlerle paylaşım yapacağım. Yaklaşık bir saat içinde de yeni tahminleri paylaşım yapmış olurum. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.